Selam arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız bakalım? İyisinizdir inşallah bu sıcak havalarda. Ben yine bir alışveriş videosu yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle kendime göre biraz bir şeyler aldım. Pek de fazla bir şey değil, çok da fazla tutmadı. Ama çoğuları hep aksiyondan, yani ucuz indirimden aldım arkadaşlar. Şöyle hangisiyle başlayalım? Şöyle bir suyla başlayalım. Hayatımızda olmazsa olmazlardan tabii ki su. Hele bugünlerde şöyle bir sudan aldım arkadaşlar. Volvic suyu. Bak bunun da normal fiyatına bakacaktım da. 2.92'ye düşmüştü bu. 1 litrelik arkadaşlar. Ha, şurada da yazdığı gibi. Bunun 1,5 litresi de var. Ben geçenlerde almıştım 1,5 litresini. O da indirime düşmüştü. Arkadaşlar bu gerçekten yani Almanya'nın en iyi suyu diyebilirim. Hem kaliteli hem de pahalı ama ben bunu dediğim gibi indirimden aldım. Yoksa bu gerçekten normalde valla normal fiyatı kaçaydı ya? Ben bunu işte böyle altılısını 2.92 artı 1,5 euro da 1,5 euro da şey vardı. Siz söyleyin, depozitosu vardı. Her birinin 25 sent olunca 6 tanesi 1.50 ediyor. İşte toplamda 4,5 euro aşağı yukarı ödedim. Bunun valla normal fiyatı indirim olmadan 3,5 euro mu 4 euroya yakın mı? Öyle bir şey herhalde. Ondan sonra şu içeceklerden devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ice Tea yazıyor. Yani buzlu çay. Hepsini de aynı aldım arkadaşlar. Çünkü evde zaten benim şeftali tadından vardı. Hepsinde gördüğünüz gibi Waldbeeren dediği, yani şurada görmüş olduğunuz gibi çilekli var, işte ahududu mu var, ne var, işte bir sürü böğürtlen falan. Orman meyveli oluyor yani. Şuradaki Waldbeeren dedikleri orman meyveli, aşağı yukarı öyle oluyor. Sonra Red Bull'lardan aldım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Biraz da biz markalı şeylerden takılak dedik. Şöyle Volvic suyun en iyisinden falan. Sonra şuraya da geleceğim arkadaşlar. Şunları neden dizdim. Sonra bir çamaşır ilacım eksikti arkadaşlar. Dedim ki şu Red Bull'lardan aldım. Ondan da 4 tane. Bunlar da biraz indirimdeydi. 90 sente miydi neydi herhalde öyle bir şey. Artı gene depozito. Tabii ki. Aha, şunlar şöyle olunca depozito oluyor 25 sent. Neyse devam edelim. Çamaşır ilacım eksikti arkadaşlar. Şundan aldım beyazlar için. Ben de vardı da çok az bir şey kalmıştı. Bir de şu Perwoll'dan alayım istedim. Ben daima hep bunu kullanırım. Bir de Weißer Riese var. Gerçi daha çok ben bunu kullanırım da değişik değişik hangisi şey yaparsa ama en çok tercih ettiğim bu Perwoll. Ondan sonra şöyle limon eksikti. Limon suyum.
Şöyle limon suyundan aldım arkadaşlar. Bu da vallahi kaçaydı ya? 38 sente miydi neydi? Çok ucuz yani. Yarım euro bile değil yani, öyle söyleyeyim. 1 euronun daha da aşağısında. 38 sent. O da kaça gelir? 2 TL'ye mi 3 TL'ye mi anca gelir herhalde. 3 liraya anca gelir herhalde. Türk parasıyla. Ondan sonra şöyle bir krem şanti aldım arkadaşlar. Benim evde waffle var. Ayıptır söylemesi, waffle'ın üstüne de iyi gidiyor. Waffle'ın üstüne bu krem şantiyi sıkıyorsun. Ondan sonra istediğiniz yere üstüne, krem şantinin üstüne çilek de ekleyebilirsiniz. Yani pardon, waffle'ın üstüne çilek, ondan sonra onun üstüne krem şanti sıkabilirsiniz. Buraları şey yaptım. Ondan sonra pil aldım arkadaşlar. Şöyle bir ondan bir ondan aldım. Bunlar da indirimdeydi. 1 euroya. Geç artı 1 euro da öyle bir şey yok. %3 daha az vergi ödeyeceğiz artık Almanya'da sene sonuna kadar. Yani %19 değil %16. O yüzden 1 euroluk şey 97 sente gelmiş oluyor. Şunlar da keza öyle. Bunlar normalde bir fiyatı 1.70 herhalde olsa gerek. Şunun tanesi 2 litre ama arkadaşlar bunlar bayağı büyük. Aha, şurada yazdığı üzere 2 litre. Bunlar bayağı büyük. Bunu ben şimdi dolaba atarım buz gibi, oh vallahi bir iyi gider ki. Ondan sonra şu pillerden aldım. Keşke hep şundan alsaydım. Şuna göre hangi pil oluyordu bilemedim. Bir yandan bir yandan ama olsun. Şunu da ben duvar saati olarak kullanırım. Duvar saatine pil yani. Bende duvar saati var. Ona göre iyi gider bunlar. Bunlar da 1 euro yani 97 cent. Şu da 97 cent. Şu da 97 cent. Şu da aynen, bu da öyle. 1 euronun az bir şey altında. Dediğim gibi çamaşır ilacı aldım. Buna da vallahi 2.80 mi ne ödedim? Bunun da normal fiyatı 3,5 euro herhalde. Ben de bunu 2.80'e mi ne aldım? Vallahi toplam 20 euro bile tutmadı işte burası. Yani çok şey var burada. 1,5, bir de burada 2,5 euro şey var. Depozito var. 20 euro bile tutmadı. Yani normalde 17, 17,5 falan tutacaktı. Şunların da işte arkadaşlar pilleri zayıfladı. Bakın çalışmıyor pek. Bunları da ben şimdi pilini takacağım. Meğersem şu pillerden oluyormuş. Ben tam bilemedim hangisi olduğunu. Ama gene de bir yandan bir yandan alayım dedim. Ama gene de dediğim gibi lazım olur. Aha buradaki de aynı pilmiş. Varta'nın. Bunların pili bitmiş herhalde. Şunları ben takacağım. Ulan hep üçer tane giriyor. Ben ama bunda 6 tane var. Altılı bunlar. Yani bir şekilde bir şey yapacağız. Buna da 3 tane giriyordur. Tabii ki hepsine öyle. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela canlı yayında aslında iyi olur böyle bir açsam. Uzaktan kumandası da var zaten. Ona da bir ayrı pil giriyor arkadaşlar. Ona da daha bir değişik bir ayrı pil giriyor. Şöyle şunları da kapatalım. Şöyle şurası yanıyor. Güzel bir şey aslında.
Bu da benim kız kardeşimin hediyesi. Ev hediyesi gibi bir şey işte yani. Gerçi daha başka bir şey de aldıydı. Sağ olsun. Ha şöyle şu da uzaktan kumandası. Böyle değişik değişik renklerle oluyor. Ha bunun da şöyle bir pili var. Gerçi o da var benim evde. Doğadan yani benim evde yok yok arkadaşlar gerçekten. Ha şuna da şöyle bir pil giriyor. Şöyle. Var ama bende olacak. Bende olacak, onu geri ben içine yerleştiririm. Şimdi bir elimden pek şey yapamam da. Bir elimde telefon, bir elimde şunu pek şey yapamam da. Dediğim gibi arkadaşlar bunu o yüzden öyle şey yaptım. Aslında bir pili açıp size göstermek isterdim de. Hadi onu da bir yapalım. Bir videomu bir kısa bir durdurayım. Biraz sonra görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Selam tekrardan arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şu mumlarda kalmıştık. Uzaktan kumandalı mumlar. Yani gerçek olmayan mumlar. Bakın ben başka pil daha buldum arkadaşlar. Benim evde daha pil varmıştı. Ama gene de aldım çünkü öbürüsü altılıydı. Yenisi yani 6 tane çıkıyordu bir pakette. Bunların da tanesinde 3 tane giriyor. Yani toplam 9 tane lazımdı. Bende de 6 tane yeni vardı. Bir evde de vardı altılı. Onu da açtım. Şimdi bunun da uzaktan kumandanın pilini de buldum. Daha demin bir türlü uğraştım, bir türlü yapamadım. Acaba dedim, Allah Allah dedim, başka bir pil mi şey yaptım? Yani buradaki yazıyor aslında. Buradaki yazan pilin numarasını farklı mı acaba diye şey yaptım ama burada bilmiyorum, bakın görebiliyorsanız eğer, pek de gerçi gözükmüyor da ama numarasını ben biliyorum. CR2025 diyor. Pilin numarası. Bakın arkadaşlar, sizlere bir göstereyim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir açalım, bakın şöyle. Renkleri de değişiyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur bunu. Yani ben size bunu şey yapmama gerek yok. Şunu şöyle bir yapsak. Renkleri hep değişiyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Ortadaki biraz şey yaptı ama niye cıvıttı? Ortadaki. Bakın böyle değişiyor işte, renkli renkli. Ortadaki kapandı. Evet. Ortadaki niye öyle yaptı anlayamadım. Heh, şimdi açık. Şimdi açtık. Vallahi açık. Vallahi bak çok güzel bence yani. Böyle akşamları oturma odasında falan böyle açın. Ben bunu televizyonun orada şey yapmıştım. Televizyonun oraya yanına diye şey yapmıştım. Bakın böyle böyle değişiyor. Ya böyle böyle değişir.
Ayarlayabiliyorsunuz işte, böyle olur. Renkleri kendiliğinden değişiyor mesela. Ha bakın, ben bir şey yapmıyorum. Kendiliğinden böyle böyle değişiyor. Fazla da şey yapılmıyor ama şöyle mi çeksem? Heh. Ben de videomu illa 10 dakika yapmaya uğraşıyorum ya. Hem de size biraz böyle gösterme amaçlı. Ama iyi de oldu yani aldığım. Şöyle bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani eve dekor olarak çok güzel. Diyeceksiniz ki bir erkeğin de dekoru mu olurmuş? Vallahi oluyor yani. Benim hoşuma gitti. Böyle bakın, ben elimde kumanda var. Şöyle ufacık minnacık bir kumanda. Uzaktan kumanda. Böyle işte kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Veya kendiliğinden veya tek renk de olur. Veya ayrı ayrı renkler de olur. Onu da yapabilirsiniz. Veya kendiliğinden işte renkler değişir boyuna. Ya da isterseniz böyle bu renkte kalır. Yani isteğe göre tabii ki. Şöyle mor var, kırmızı, yani her çeşit renkten var arkadaşlar. Çeşit çeşit de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi oluyor. İster böyle kalır. Ya da ister dediğim gibi şu moda ayarlarsanız, bir saniye. Kendiliğinden renkleri değişiyor mesela. O da öyle çok güzel. Böyle miydi? Öyle bir şey işte arkadaşlar. Hangisiydi o da, şu muydu değişen? Heh, böyle bunlar hep değişiyor işte kendiliğinden. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelelim. Abone bakalım, 11 dakika olmuş videomuz. Ben bunu da birazdan bir YouTube kanalıma atarım. Sizler de izlersiniz arkadaşlar. Bu arada da Almanya 2 haftadır aşağı yukarı yanıyor. 30 derecenin üstünde vallahi arkadaşlar, günde yani 2-3 kere duş aldığımı bile biliyorum. İşe gitmeden önce duş aldım. İşten sonra da gene duş aldım. Vallahi bak yani sıcaklardan da yatılmıyor. Allah'tan fazla o kadar da sivrisinek yok. Yani var da gene idare eder diyeyim. Sıcaktan hiç yatılmıyor. Biliyorum Türkiye'dekiler de aynen öyle. Aynen öyle, o şikayettendir. Şikayetleri vardır. Neyse ben burada videomu kapatayım arkadaşlar. Böyle size güzel bir video çekmiş olayım. Şöyle sizlere bakın. Şöyle renkleri değişiyor. Bence gerçekten çok güzel. Hani televizyonun oraya mı koyarsınız veya masanın üstünüze mi koyarsınız? Kendiniz bilirsiniz tabii ki. Bence böyle bir şey Türkiye'de de vardır. Olmaz olur mu? Hey yavrum hey. Türkiye'de neler yok ki? Yani.
Ya masanın üstüne koyarsınız ya da ben televizyonun yanına koyuyorum. Oradan açıyorum. Mesela oturduğum yerden açıyorum. İstediğim renkleri ayarlıyorum. Televizyonda kapat. Tek bu ışık şey yapsın. Aman lambayı kapat. Televizyon açık dursun. Lamba kapalı. Bir de şunu aç. Tamam. Oh, mis gibi yani. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bol bol su için, bol bol sular tüketin tabii ki. Çay da harareti alıyor diyorlar ama vallahi bilmem, ben sıcak havada çay pek içemiyorum. Ama insanın hararetini alıyor diyorlar da ben yine de soğuk suyu tercih ediyorum. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum hepinize.